Gittim, gördüm, <laughs> göremedim ve gördüm. Hadi başlayalım artık. Herhalde ilk anlatmam gereken şey kim olduğumdur diye düşünüyorum. Şimdi öncelikle ben 13 yaşıma kadar dönemin en önemli ailelerinden biri olan Phineus ailesinin veliahtı Marcus Phineus'tum. Ardından başka bir günü anlatacağım bir takım olaylar sonucunda 13 yaşımda kendimi küçük bir kaçak olarak karavanlarda yolculuk yaparken buldum. Herhalde yaklaşık 20 yaşıma kadar amelelik yaparak hayatta kaldım denebilir. Mal taşıdım, sevkiyat, şu bu, ne bulduysam. Daha sonra 20 yaşımda bir çiftçinin hasadını çalmaya çalışırken <laughs> sonraları ilk ve tek ustam olacak olan çiftçi Dagor ile biraz zor yoldan tanıştım. Ve o <laughs> yaşlı huysuz ihtiyar sayesinde vücut enerjime hakim olmayı öğrendim. Yaklaşık 9 yıl boyunca beraber kaldık ve bu 9 yıl herhalde hayatımın en dingin, en huzurlu yıllarıydı. Şimdikiyle karşılaştırınca bile o zamanki gibi bir huzuru hayal edemiyorum artık. 9 yıl boyunca beni eğitti ve bir yanıyla bana ruhumla ve zihnimle konuşmayı gösterdi diyebilirim. Daha sonra ben 29 yaşındayken kendimi hiç hayal etmediğim ve açıkçası hiç de istemediğim, bir yönüyle muazzam ama bir yönüyle de korkunç bir olayın göbeğinde buldum. Gerçi göbeğinde demek abartı olur ama en azından bir parçası oldum. Bahsettiğim şey tabii ki Zafer Günü. Bahsederken biraz hüzünlü bahsediyorum ama bu tabii ki muazzam bir olaydı. Yaşayanlar olarak karanlık olanı alt ettik ama savaş bana çok ağır bedeller ödetti. Öncelikle savaşta ustam Dagor'la beraberdik ve kendisini orada kaybettim. Bana kalırsa sanırım benim için öldü. Ama neyse. Bu noktadan sonra herhalde o kayıpların ağırlığıyla ama biraz da karanlık olanı o kadar yakından deneyimlemenin etkisiyle ruhum her bir parçadan kararmaya başladı. Eskisi gibi düşünmüyor ve eskisi gibi yaşamak istemiyordum. Artık herhalde zihnim ve ruhumla konuşmaz olmuştum diyebilirim.
Benim adıma önemli olan tek şey sanırım dünyevi ve basit hazlardı o dönemler. Ve asla gurur duymadığım birçok şey yaptım. O dakikadan itibaren ustamın bana öğrettiği irfanla sadece yaşamak için değil, söylediğim gibi keyif içinde çaldım, dövdüm, nadiren de olsa öldürdüm. Soygunlar, paralı dövüşler, tahsilatçılıklar, kiralık katillikler. Bunlar her günüm, her dakikam haline geldi ve ruhum herhalde en derin karanlıklara kadar battı. Ta ki o güne kadar. Fakat ruhumun en karanlık dönemlerinden başlayarak beni bugüne getiren hayat yolumu anlatmaya başlamadan önce etmem gereken bazı teşekkürler var. Ben bolca şey yaşamış ve bolca yer gezmiş biriyim ama herhalde bütün bu başarıların ardında çok iyi dostluklar ve o dostların yardımı ve açıkçası benim pes etmek istediğim zamanlarda bile onların beni yerden kaldırması yatıyor. Fakat ilk başta bu yolculuk yazısı işinde bana yardım ettiği için Zincir Tarikatı'ndan sevgili dostum, baş büyücümüz Mitridios'a ne kadar teşekkür etsem azdır. Hikayeyi benim ağzımdan ve onun kaleminden okuyacaksınız. Zaten beni böylesine bir üretime ikna eden açıkçası oydu. Ben <laughs> hafızamı sadece yeni zincirdarların kafasını şişirmek için kullanıyordum ama o bana hafızalarımızın gelecek nesiller için ne kadar kıymetli olduğunu anlattı ve ben de onu dinlemem gerektiği kanısına vardım. O yüzden dediğim gibi bir gün bunu okuyorsanız Mitridios'a teşekkür edin. Ayrıca zarar görmüş zihnimin parçalarını kendi büyü gücünü kullanarak birleştiren ve bana anılarımı, bazılarını çok da istemediğim ama hatırlamak zorunda olduğum anılarımı tazelememde yardımcı olan yakın dostum, <laughs> ejderha sürücüsü, kadim büyücü Zanar'a ne kadar teşekkür etsem az. Yaşadığım bolca acı var, keder var, kayıp var. Ama bunun yanında bolca zafer ve bolca kazanç da var. Fakat bütün bunlar yaşanırken sağ kalmamı sağlayan ve her şey bittikten sonra da buraya sağ salim bir şekilde dönmemi sağlayan, daha önce dediğim gibi de dostlarımdı. O yüzden Unuttuklarımdan özür dilerim ama hatırlayabildiklerimin hepsine tek tek isimle teşekkür etmek istiyorum. Başlamak gerekirse Elf kolcularının şu anki lideri Peren'e. Merhum bu dünyaya erken bir şekilde veda eden Indra Kuzeyyeli'ne. Büyük savaşçı, efsane paralı asker ve <laughs> namı değer at çeker Golay Dargon'a. Gördüğüm en inatçı ve bir o kadar da en tatlı ve en alkolik cüce olan merhum Cüce Prensi Dain Demirsakal'a. Meryem Yıldız Şarkısı Akademisi'nin göz bebeği olan, hem bir çocuk olmayı başarabilen ama hem de gerektiğinde İmparatorluğun kaderini kurtarmayı başarabilen merhum Yüksek Elf Silvar Gümüşdoz'una. Şu andaki Druid Birliği'nin önde gelenlerinden ve tarikatımızın en önemli üyelerinden biri olan ve en uzun ve acılı yolculuklarımda hep başımı omzuna koyduğum Orman Elfi Ermina. Yakın dostum, göz bebeğim ve İmparatorum Elatan'a. Kara günler yaşadığımız zamanda nadir şerefli kalan merhum Palantir Şövalyesi Barion'a. Bugünkü Druid Birliği'nin mevcut lideri Mellator'a. <laughs> Ateş solumasıyla ünlü ve umarım muazzam bir geleneğin öncüsü olacak olan İmparator korumalarının lideri Ejderha Heskandar'a. Büyük General ve mezarını ziyaret etme lütfunu bana tanıyan, zaman zaman beni çok seven, <laughs> zaman zamansa kafamı kırmak isteyen sinirli dostum ve tekrar söylemek istiyorum, Büyük General Marus Salinor'a. Korkunç kuvvetiyle açıkçası en yakınlarını bile korkutan merhum Kuzey Kralı Wolfar Kışkurdu'na. En sevdiklerimden olan kahraman ve asi ve bana muazzam bir yeğen kazandıran Kuzey Kralı Galmar Kışkurdu'na. Kurt Adam Birliği'nin eski lideri ve beni neredeyse parçalarıma ayıracak olan merhum Feris Kanlıdiş'e.
Birleşmez denilen korsanları birleştirmeyi başaran ve beni gemisine her bindiğimde sarhoş etmeyi başaran özgür limanların lideri Büyük Kaptan, acımasız korkan mı? <laughs> Bu yolculukta sanırım ben daha bolca konuşma yanlışı yapacağım. Acımasız korsan Barbossa'ya. Kuzeyin en ötesinde yaşayan Goliath'ların savaş şefi Zasa ve o Goliath'ların büyük şamanı Mealoka. Tabi her ikisi de merhum. Bunun yanında merhum Cüce Kralı Gloin Demirsakal'a. Merhum Cüce Prensi ve benim gördüğüm en korkunç varlıklardan biri olan Dikenli Flint Demirsakal'ı. Kül getiren birliğinin eski lideri ve yan yana oturmaktan en çok şey öğrendiğim insanlardan, pardon, cücelerden biri olan merhum cüce Zaun Kül Getirene. Sürgün lideri. Bana en zor zamanlarımda kol kanat geren, sakin ve ne olursa olsun yeminine bağlı dostum Lord Fangola. At beylerinin mevcut lideri ve imparatorluk adına benimle konuşmayı kabul eden ve bana o garip at sütlerinden devamlı içirmeye çalışan At beyi komutan Zulzu ve oğlu komutan Zulkas'a. Öfkesiyle Gurumşu dahi korkutan, karşısında durduğunuz zaman bile iliklerinize kadar titrediğiniz zaman bir o kadar da saygı duyulası merhum ork Büyük Şef Utaga. <laughs> Efsane Harikalar Dükkanı'nın sahibi ve bana en zor zamanımda altında yatacak bir çatı veren renkli kişilik ve bir kazıklama ustası Tüccar Sirius'a. Kara günlerde yetişemediğimiz boşlukları dolduran merhum Force Grey üyelerine, yani Wolf'a, Niero'ya, Rosha'ya, Flint'e ve Grim'e. Bilinmeyen boyutlardan gelen varlıklara karşı bana yol gösteren büyük canavar avcısı Victor'a. Alarat'ın minik dostu, ejderhaların babası ve karşılıklı olarak iç dünyalarımızı tüm çıplaklığı ile paylaştığımız kadim dostum Altın Ejderha Prazaklas'a.
Zincirdar dostlarım, evrenimizin gelecekleri olan <laughs> ve elime doğan Ejderha Serahil ve eşi Safira'ya. Bulut Tapınağı'nın mevcut lideri ve yakın dostum, belki de <laughs> beni hala acımasızca dövmesiyle hatırladığım Keşiş Kaldor'a. Zincir Tarikatı'nın tüm üyelerine, Bulut Manastırı'nın tüm üyelerine, adı, anısı ve varlığı hep bende saklı kalacak olan, kendisine dost olmayı bana layık gören ve bir gün tarikatta bana ihtiyaç kalmadığında yanına dönecek olduğum dostum Orpheus'a, son olarak da her an pes etmeden devam etmemi sağlayan, en zor günlerde düşüncesi bile yüreğimi ısıtan ve kendisiyle gurur duyduğum Keşiş Deron'a, yani oğlum Keşiş Deron'a canı gönülden teşekkür ederim. Burada saydıklarımın yanı sıra şu anda unuttuğum ve bu listede olmayı çoktan hak eden bir sürü dostum daha olduğu kesin. Onlardan onları unuttuğum için çok özür diliyor ve yine onların da hepsine çok teşekkür ediyorum. Bu hikaye tamamen aydınlık bir hikaye değil ama tamamen karanlık bir hikaye de değil. Bu hikaye evrenin önemsiz bir noktasında karanlıkların içine batmış bir adamın bir yolda yürümeye başlayıp ardından imparatorluğun kaderinde oynadığı ve bir yanıyla da kendi ruhunu kurtardığı bir yolculuğun hikayesi. Umarım bu hafıza okuduğunuzda sizi benim kadar yormaz ve umarım gelecekte ne benim kadar kararırsınız ve umarım benim aydınlatmaya çalıştığımdan daha da fazla aydınlatırsınız. Bunu okuyan tüm dostlarıma şimdiden sıkıca sarılıyorum.